Bugün Samsun Canlı Haber olarak vatandaşlara bir Temmuz kısıtlamalarının kalkması hakkında fikirlerini sorduk. Bakalım bize neler söylediler.
Şahsen ben katılmıyorum. Çünkü mikrobun tamamen yok olduğunu inanmıyorum. Bugün yani şimdi İngiltere ve Hindistan'dan gelen mutasyonlu mikroplar bizi de etkileyeceğini umuyorum. Ya ben aynı maskemi takacağım. Devam edeceğim maske takmaya.
Yani bir Temmuz'dan sonra kalkacak yasaklar eğer sürekli olursa ve etkili olursa, bu süreçte devam edersek güzel olacağını düşünüyorum. Ama yazın dışarı çıkıp kışın tekrar içeriye gireceksek bir faydasının olduğunu düşünmüyorum. Yani sadece turistler gelmiş olur. Onlar da gelmez, denizlerin hali belli. Ben tatile gideceğim. Dostlarımla vakit geçireceğim, o kadar.
Yani seviniyorum. Bir buçuk senenin vermiş olduğu özlemle bekliyoruz. Yasaklar kalktıktan sonra ne yapmayı düşünüyorum? Yani eski günlerin böyle işte gezmek, deniz kenarlarında, yani yazın tadını çıkarmak istiyoruz tabii ki.
Yani geç bile kalındığını düşünüyorum. Aşılama başlanınca yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten dokuza kadar dışarı çıkıyorduk her halükarda. O, o süreçte de yayılıyordu. Daha sonrasında zaten planlar, yaz planları hep bir Temmuz'dan sonrasında kaldı. Yani iyi oldu. Tatile gideceğiz. Ama tabii <laughs> on iki ile beş arası yine yasak, gece kulüpleri falan. Bilmiyorum, sadece orada virüs oluyor herhalde.
Aslında normalleşme için iyi olur ama yani bu koronanın tekrar artması falan olabilir yani. Çünkü bütün yasaklar kalkıyor duyduğuma göre. Yani normal günlük, herkes günlük hayatına döneceğini düşünüyorum. Çünkü hiçbir şey olmayacak. Yasak saatleri falan olmayacak. Mekanlar istediği saate kadar falan açık olacak. Yani herkes için iyi olur diye düşünüyorum ama o korona için artabilir tekrardan, öyle düşünüyorum.
Şöyle söyleyeyim, düşünmeden önceki halimi söyleyeyim. Yasak olmasına zaten karşıydım önce, onu söyleyeyim. Çünkü belki bireysel olarak bilmiyorum benim düşüncem ama maskelerin kurtardığına ben inanmıyorum. Ben bir kere geçirdim. Yakalandım doğru. Temaslarda falan geçirdiğine inanmıyorum. Tamamen benim inancım doğaldan, yağmurdan, sudan, havadan gelen bir hastalık. Onun için bu yasaklar zaten olmaması gerekirdi benim görüşümde. Ha tabii bir Temmuz'da kalkacakmış. O da sevindirici bir haber olur en azından bizim için, esnaf için çok sevindirici bir haber olur. Çünkü çok perişan olduk. Nasıl anlatayım yani? O kadar perişan olduk ki kalkması tabii ki güzel.
Ya bir Temmuz'da kısıtlamaların kalktığı iyi oluyor ama maskelerin kesinlikle bir yıl daha kalkmaması lazım. Ya da bu kısıtlamalar kalktıktan sonra vaka sayısı artarsa yine hemen cumartesi pazar kısıtlamalarına gidilebilir. Hiç bu işi şey yapmamak lazım. Bu işin daha dönüşü olmaz. Hiçbir planım yok. Yani yasaklar kalkınca bir planım yok.